Arkadaşlar.
Ha? Kayıttayım.
Kayıttasın.
Öyle yapmasan iyiydi. Öyle demesen iyiydi.
Şöyle biraz manzara çekelim ya.
Ulan ayağım kaşınıyor, ayağımı kaşındım ben hem alayım ya. O kaşındı kaşındı ya.
Şöyle.
Ter.
Trabzon.
Hı?
Trabzon.
Yok lan.
Trabzon at, Trabzon. Sik kaşıntısına, göt kaşıntısına, ayak kaşıntısına birebir.
Evet, manzara burası.
Ha yok oğlum ya, adam kamera çekiyor lan. Öyle şeyler söylemesen iyiydi.
Çok sakin. Güzel bir doğa. Şöyle karşıyı yaklaştırırsam ne var karşıda bakayım. 4 Levent mi? 5 Levent. 5 Levent büyük ihtimalle. 5 Levent gözüküyor. İstanbul.
Yağmur güzel var.
ALİBEYKÖY Barajı.
Yağmur. Yağmur olmasın mı? Alo.
Balık avındayız. Yanımızda arkadaşlar var.
Oo, gel.
Cabir Usta var.
Oo, nasılmış la?
Kırmızı lastikli. Su sıcak ama suya girmek ki balıklar hissetmesin.
Abo. Yok, bunlar benim ayağımın kokusuna daha iyi.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
<laughs>
Küfür yok arkadaşlar.
Bu ne? Abi.
Küfür yok.
Ağzını bastıralım abi konuşma. Ha? Abo. Zekayı karşıya ataydın o da.
Üzüldü sana.
<laughs> Ha şimdi kenara atacak sen.
Sen ipini çok sarmışsın herhalde. Biraz boşalt.
Oğlum sen orada uzarsan o takılı kalır. Serpme tutun kenara atılır oğlum. O ne la?
Takılır dedin, ha da takıldı işte.
Öyle zaten ha. Ne bileyim karşı kıyı geç amına koyayım.
Kenara takıldı ama.
Karşı kıyı oğlum.
Hadi bakayım arkadaşlar. Hadi bakayım. Ver bismillah rastgele.
Ben abdestim var sen burada namazı kılsın.
Ama rüzgar var. Abdestin varsa kılabilirsin evet.
Ha, iki dakika kılayım.
Şura düzlük var. Yukarısı düzlük.
Oturmadım herhalde ya. Evde abdest aldım. Namazı kıldım. Yola çıktı. O sıra işi yok.
Evet, güzel. Nasıl dalıyor değil mi Zekai?
Mermi gibi gidiyor lan.
Bu işte tam göl için bu ideal.
Ha o yılan da düzden var orada.
Yok, yılan balığı yok. Olsun.
Allah Allah, hala.
Senin şansın yok.
Balıklar nerede oğlum?
Senin şansın yok Cabir Usta.
Nasıl şansım yok ha? Olur mu öyle şey? Bak, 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 bak.
<laughs> Ne var?
Kadife balığı da diyor av işte.
Kadife mi var? Evet. Güzel. Şimdi göremedik ya, şimdi gördük.
Heh.
Tamam, kadifemiz var, evet.
Kadife mi?
Serpmecimizi yakalayalım. Serpmecimiz gidiyor.
İp kısa ya.
Ha, sen onu karşıya atarsın da.
İpi ben kendime göre ayarlamıştım ya.
İp büyük olacak ha. Uzun olacak da. İstediğin zaman ekleyebileceğin yanında ipin olacak.
Ekleme ip olmaz da.
Onda az büyük bir balık var. O niye o kadar kalıyor lan bu balık?
Abi geniş olduğu için tamam
Ha.
Geniş olduğu için
zaten toplamaya girdiğimde burada kalıyor işte.
balık kendini yukarıya atıyor demek ki çıkabilmek maksadıyla.
Bak. Görüyorsun değil mi? Harun. Kameraya mı çekiyorsun Harun?
Evet.
Bak görüyorsun değil mi Harun? Şu balığın güzelliğine bak.
Ha. Ay maşallah.
Sanki var ya. Fırından taze çıkmış balık gibi.
Al. Ne bembeyaz bu balık lan.
Onu diyorum daha böyle aynı çinekop gibi ya. Şuna bak.
Ha.
Ben bunu pazarda çinekop diye yuttururum abi.
Ha, yırttırırsın.
Hı?
Ha ne lan? Bilmiyorum ne kadar midye var lan. Balık bu midyeden besleniyormuş lan. Balık bunu kırıyormuş ağzıyla Harun. Aa bu midyeyi, sazan balığı. Aa bu midyeyi açıyormuş ağzıyla lan.
Suya atma. Suya ses yapma.
Vallahi adam öyle dedi. Sazan balığı bu midyeyi yiyordu.
Evet Zekai.
Bizim gölde de çok.
Şunlar oynayanlar balık mı?
Evet.
Evet.
Hem de küçük balık. Şöyle şöyle.
Suyun üzerine güzel oynuyorlar.
Güzel. Suyun üstünde küçük balık çok ses yapıyor.
Küçük balık mı ya da büyük balıksa sıkıştırıyor da ondan mı? Bilemiyoruz. Evet. Serpmecimiz full dikkat dinliyor. Telsiz dinler gibi. Var mı usta?
Bak.
Bakıyorum. Yok abi.
Yok gibi.
Yok.
Nasıl yok lan? Sen manyak mısın oğlum? Bırak lan serpmenin ipini kolundan. Nasıl balık olmaz oğlum? Ha kaçtı. Ben diyorum sana nasıl olmaz diye.
Çalı çırpı olduğu için biraz zor.
Orada birisi var.
Güzel güzel balık oynuyor.
Ne lan? Ay, ay dedi.
Herhalde ormanın içinde insanlar var. Bence o yani. İnsan sesi geliyor. Hayvan sesi değil.
İnsan olduğunu nereden bilin abi?
Evet. Atıyor, atıyor.
Atıyor, atıyor, atıyor.
Aldım.
Aldı hepsini. Ne kadar kızıl kanat varsa aldı. Ama şeyimiz nerede bizim bu? Kadifeydi, turnaydı. Oğlum burası turna yatağı lan bura. Baraj dediğimiz yer.
Ya burada çok ağ attıkları için balık mı kaldı ya? Adamlar bir ağ atıyorlar 10 tane 15 tane.
Ana o Zekayı. Baya güzel kütürtledi la o. Ha orada büyük var ha. Yo o mu sesi var mı salla?
Olmadı ki ya.
Ha?
Olmadı ki.
Niye?
Çok küçük balık ya. Bunları temizlemeye de adam lazım.
Ha? Şöyle az kenara yakın dur lan.
Yakala onu. O büyükleri al.
Büyükleri alalım. Küçükleri yuvarla gitsin aşağı. Yola yola yola. Aşağı aşağı yola.
Aha.
Yola yola öyle yola ha.
Ha, takla atarak gider.
Ha takla atarak gitsin abi.
Hı.
Aşağıya zaten bulan. Ha. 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 O ne lan?
Gitti. Gökçenazımız gitti.
Yok ya.
Evet.
Gökçenaz da mı vardı böyle?
Zaten narin az çıkıyor balık.
Bu köpek balığı gibi aynı. Değil mi?
Evet.
De lezzeti nasıl değil?
İyiymiş.
He?
Güzelmiş. Hasbi öyle diyor. Çok methediyor.
Hı.
Deli gibi.
Ha, sonra da methediye. Çok güzel durdu.
Ha, aynı çinekop gibi.
Ha. Ha şu neymiş ya? Kelebek gibi şuna bak.
Domuz balığı.
Git daha oradan. Piskini ele
Domuz balığı lan.